Yerli ve yabancı turistlerin bolca ziyaret ettiği Ramazan ayında e, camilerimizde, e, gerek diğer sosyal alanlarımızda biz de müftülük olarak Ramazan ayına en güzel şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. Camileriyle meşhur dedik. Camilerimizi de kendi arasında güzellikleri var. Örneğin Selimiye'nin yapısı diyoruz. E, eski caminin içinde bulunduğumuz Ulu Cami'nin yazısı e, ve e, Üç Şerefeli Camimizin de kapısı. E, böyle e, atalarımızın bize emanet bıraktığı bu camilerle yeni yapılan camilerimizde biz Ramazan ayı hizmetlerimizi inşallah en güzel şekilde e, sürdüreceğiz. Bu ismini saydığım yapısı, kapısı ve yazısı olan üç camimizde her hafta, haftada iki gün Enderun usulü teravih namazı kılınacak. Yani Edirne'de birbirleriyle çakışmadığı için günleri altı gün Enderun usulü e, teravih namazı kıldırılacak. Sonra e, yine Lari Camimizle e, ikinci Beyazıt Camimizde hatimle teravih namazı kıldırılacak. Bunun yanında e, Hasan Sezai Camisi'nde, camimizde ve Darül Hadis Camimizin bahçesinde vatandaşlarımızın katkılarıyla orada iftarlar verilecek. İnşallah bizler e, Edirne'de, Edirne İl Müftülüğü olarak ve Edirne halkımızla birlikte e, Ramazan ayını, rahmet ayını en güzel şekilde geçireceğiz. Bu sene Edirne'de yine bizim çok özel misafirlerimiz var. Depremzede kardeşlerimiz var. Yani yaklaşık dört bin beş yüz beş bine yakın depremzede kardeşlerimiz var. Yoksul kardeşlerimizle beraber e, Sayın Valiliğimizin himayelerinde, onların destekleriyle, bizim Türkiye Diyanet Vakfımıza gelen bağışlarla bu kardeşlerimize de biz Ramazan ayında inşallah ensar olacağız.
Edirne deyince aklımıza ilk Selimiye Camisi geliyor. Ee, Allah devletimize zeval vermesin. Selimiye Camisi e, şu anda tadilatta. Ama tadilatta ama e, yine devletimiz, e, vakıflarımız, müftülüğümüz, Sayın Valimizin e, yine himayelerinde ve emirlerinde e, ibadete açık kısmı var. Yani Selimiye'yi tamamen kapatarak biz e, tadilat ve onarım yapmıyoruz. Onarımda ancak e, en az beş yüz kişinin, altı yüz kişinin namaz kılacağı bir şekilde orada e, imkan var. Dolayısıyla yine Selimiye'mize e, diğer yıllarda olduğu gibi Ulu Camimize, Eski Camimize, Beyazıt Camimize, Darül Hadis Camimize ve mahallelerde olan yaklaşık kırk iki tane tarihi camimiz var. Bu camilerimizde e, teravih namazı kılmaya, Enderun usulü teravihlere, yani Selimiye Camisi'nde Enderun usulü var. Haftada iki gün. İki gün bu içinde bulunduğumuz eski camide var. İki günde üç şerefeli de var. Yani misafirlerimizi biz yine Edirne'ye bekliyoruz. Onları baş tacı edeceğiz. Atalarımızın bize bıraktığı bu muhteşem camilerde beraberce Selimiye başta ibadet edeceğiz inşallah.